Arkadaşlar bugün iPhone'da büyük bir problem olan e, uygulama kilitleme, parola koyma e, problemini çözeceğiz. Herhangi bir ekstra uygulama indirmeyeceğiz veya bir eklenti eklemeyeceğiz. E, direkt iPhone'un kendi özelliklerini kullanarak uygulamalarımızı kilitleyeceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle arkadaşlar ayarlar sekmesine giriyoruz. Ayarlar sekmesine girdikten sonra aşağı indiğinizde ekran süresi sekmesini göreceksiniz. Ekran süresi sekmesine tıkladığınızda ekran süresini aç diye bir seçenek var. Ona tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra sürdür. Sürdür dedikten sonra size bir soru soracak. Bu iPhone'u sizin mi yoksa çocuğunuzun mu? Yani iPhone sizin mi çocuğunuzun mu diyor. Bu soruyu sormasının sebebi ise arkadaşlar e, bu çocuğumun iPhone'u dediğiniz zaman daha fazla denetim seçeneği sunuyor size. Ama biz e, bunu e, ben kendim böyle yapıyorum. Bu benim iPhone'um seçeneğini kullanacağım. Bu benim iPhone'um seçeneğine tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar şöyle bir sayfa açılacak önünüze. Burada e, size şurada gördüğünüz gibi ekran süresi parolasını kullan ya da değiştir diyor. Şimdi ben de arkadaşlar daha önce bir parola koyduğum için ekran süresi parolasını değiştir yazıyor. Ama sizde ekran parolası kullan der. Az önce gördüğünüz gibi. Ona basıyoruz hemen arkadaşlar. Mesela buradan ben değiştir diyeyim. Mesela şu anki şifremi değiştireyim. Mesela şöyle bir şey koydum. Tekrar onayını istiyor. Burada da size şöyle bir şey sunacak. Apple kimliğinizi yazın diyecek. Ama bunu niye istiyor arkadaşlar? Bunu eğer bu parolayı unutursanız, hani uygulamalara koyacağınız bu şifreyi unutursanız Apple kimliğinizle bunu sıfırlayabilin diye. Ee, ama ben işte bunu kullanmıyorum. Şifremi unutacağımı sanmıyorum. Çünkü kolay bir şifre koydum. Siz eğer unutacağınızı düşünüyorsanız buradan bir Apple kimliğinizi kullanarak kullanarak e, sıfırlama için bunu kullanabilirsiniz. Şimdi ben buradan vazgeç diyorum. Atla dedim. Ee, onu kullanmadım arkadaşlar. Şimdi bir şifre koyduk. Elimizde bir şifre var. Peki uygulamaları nasıl sınırlayacağız arkadaşlar? Şimdi burada uygulama sınırları seçeneği var. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar mesela burada sizde bu kapalı olacak. Bende açıktı. Şu an kapalı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu kapalı halini aktif hale getireceksiniz. Aktif hale getirdiğiniz zaman burada tüm uygulamalar seçeneği var. Buna tıkladığınız zaman arkadaşlar görüyorsunuz aşağıda seçenekler açıldı.
Ben burada tüm uygulamalar seçeneğine tıklamıştım zaten. Siz burada listeyi düzenle diye bir seçenek göreceksiniz. Veya listeyi düzenle seçeneği açılmadıysa üstünde bu tüm uygulamalar seçeneği mutlaka olur. Ee, ben listeyi düzenle dedim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tüm uygulamalarımı seçtim ben. Mesela kaldırınca da şöyle oluyor arkadaşlar. Siz de bu şekilde bu tüm uygulamalara tıkladığınız zaman bütün uygulamalarınızı sınırlıyor. Buna ekle dedikten sonra şu anda bütün uygulamalarıma şifre gelmiştir arkadaşlar. Görüyorsunuz bütün uygulamalarım karardı. Yani şu an içerisinde bir şey saklayabileceğiniz uygulamalarımız kilitlendi, görüyorsunuz. Koyu bir temaya geçtiler. Arkadaşlar bunu e, nasıl kullanılıyor size şunu da anlatayım. Şöyle bir dezavantajı var. Şurada e, en az bir dakika süre koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani e, gün içinde bir dakika boyunca e, bu uygulamalara şifresiz girilebilir demek zorundasınız. Eğer bir dakika sınırını koymazsanız kabul etmiyor. Görüyorsunuz onaylama seçeneği açılmıyor. Bakın sıfır yaptığım zaman kapanıyor, bir yapınca açılıyor. O yüzden en az bir dakika yapacaksınız arkadaşlar. Ben bir dakika seçeneğini onayladım. Şimdi geri diyorum arkadaşlar. Bu bunu kaydetti. Şimdi gördüğünüz gibi uygulamalarımıza şifre geldi. Peki bu e, bahsettiğim bir dakika olayı nasıl oluyor? Mesela şuna bastım arkadaşlar. E, şu an giriş yapamıyoruz ekran süresi koyduğumuz için. Burada günlük bir dakika sınırı şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Bir dakikaya basıyorsunuz. Bir dakika daha seçeneği çıktı gördüğünüz gibi. Bu uygulama bir dakika boyunca açık kalabilir arkadaşlar. Telefonunuzu elinize alan, eline alan kişi bir dakika boyunca bu uygulamaya şifresiz girebilir. Bir dakika sonra kendisi otomatik olarak tekrar parola ekranına dönecek. Artık gün boyunca hiçbir şekilde girmez. Ben e, size e, yani bu uygulamayı, uygulamayı değil de bu özelliği e, tavsiye ediyorum arkadaşlar. En azından bir yere giderken hani telefonunuzu çocuklar falan kurcalamasın diye bu çıkmadan bir dakikalık süreyi açın. O bir dakikalık süre bitiyor zaten gidene kadar elbet. E, ondan sonra artık zaten gün boyunca giremezler. Tekrar girmek isteyen ekran parolasını kullanmak zorunda arkadaşlar. Mesela Ziraat Bankası'na tıklıyorum. Tamam diyorum. Atıyor dışarı. Ya burada ekstra bir dakika isteyeceğim. Günde bir kere olan bu hakkım. Ya da ekran parolasını girip öyle gireceğim. Bakın şöyle. Bunu ekran parolasını girdiğiniz zaman da size on beş dakikalığına mı, bir saatliğine mi yoksa tüm gün için mi açık olsun diyorsunuz. Mesela tüm gün dediğin zaman bütün gün açık olacak arkadaşlar. Şifresiz olarak girebiliyorsunuz. Yani böyle arkadaşlar. Daha fazla video için, sorularınız için takip edebilirsiniz.